Arabanın motorunu çalıştırdıktan sonra klimayı açmanın ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor muydunuz? Çoğu kişi arabaya oturur oturmaz hiç düşünmeden klimayı çalıştırır. Peki ama bunun sizin ve etrafınızdakiler için gerçekten tehlikeli olabileceğini biliyor musunuz? Bunun nedeni ise arabayı dışarıda bıraktığımız zaman camları kapamamızdır. Gölgede bıraktığımız zaman arabanın içinde 400 ila 800 mg benzen birikir. Örneğin arabanızı 16 dereceden yüksek bir hava sıcaklığında güneşe koyduysanız arabada biriken benzen miktarı 2000 ila 4000 mg'a kadar yükselebilir. Bu da izin verilen seviyenin neredeyse 40 kat daha fazlası. Camlar kapalı bir şekilde arabada oturduğunuz zaman benzen soluyorsunuz. Bu da karaciğerinizi, kemik dokularını ve böbreklerinizi etkiliyor. Organizmadan benzenin atılması ise çok uzun sürüyor. Arabaların kullanım kılavuzlarında klimayı çalıştırmadan önce camları açmalısınız diye mutlaka yazar. Ama nedeni yazmaz. Tıbbi olarak açıklaması da şu şekilde. Klima soğuk hava üflemeye başlayana kadar öncelikle içeride ısınan havayı ve beraberinde benzeni dışarıya üfler. Benzen kansere yol açan zehirli bir maddedir. Arabaya oturduğunuzda garip bir koku almasanız bile önce 1-2 dakika camları mutlaka açın ve sonra klimayı çalıştırın. Arabayı çalıştırdıktan sonra da pencereleri bir süre daha açık tutun. Bu paylaşımı Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma Hastanesi Göğüs Cerrahisi Doçent Doktor Tülin Durgun Yetim'in teyidini alarak paylaşıyoruz. Faydalı olması dileğiyle. Hoşçakalın.